Estoramandan seçmeler. Gel yarim yarim yollarını beklerim. Bu aşk yolunda ilerle gel bul beni dedim. Gelmez oldun, yürekleri yakar oldun. Cilveli ciganla çok dedim. Söyledim seni bana versin diye. Vermez oldun seni bana, kalplerim ya kırık oldu. Gelmez oldun, yürekleri yakar oldun. Öyle bir yarsın ki zindan ol ettin dünyayı, bilmez oldun gider oldun vay. Düştüm şu hallere bak dedi. Düştüm dermanım yok dedim. Dermanım olmaz ki seten sen gelmezsen yar. Vay. Yolunda ölüm var dedim. Sonsuz bu aşkın yollarında öleyim dedim. Gelmez oldun sen yar.